Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bundan sonrası için sizinle kripto ve genel olarak finans piyasalarındaki haberleri haftalık olarak derlemeye çalışacağım. Bugün kriptodaki gelişmelerle başlayalım. Kripto piyasasında biraz durgunluk hissettiyseniz bu yatay hareketin sizi kandırmasına izin vermeyin. Yüzeyin hemen altında finansın en büyük oyuncuları tarafından yönlendirilen devasa tektonik plakalar yer değiştiriyor. Bu hafta kurumsal devlerin neden sadece kriptoya girmekle kalmayıp aynı zamanda onu aktif olarak yeniden şekillendirdiğini derinlemesine inceleyeceğiz. Regülasyonel bir devrim var. Önce buna bakalım. Büyük paranın neden net kurallara ihtiyacı var? Kripto dünyası yıllardır biraz vahşi batı gibiydi. Heyecanlı, fırsat dolu ama aynı zamanda biraz da kuralsız. Bu durum birçoğumuz için çekici olsa da geleneksel finans o büyük paranın en büyük engeliydi. Onlar kesinlikle net kurallar olmadan hareket edemezler biliyorsunuz ki. Ama bu hafta işler değişiyor. Özellikle A B D'de kurallar nihayet şekillenmeye başlıyor. S E C yani Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu bir inovasyon muafiyeti üzerinde çalıştığını bildirdi. Bunu yeni dijital varlık ürünlerinin yıllarca süren bürokrasiye takılmadan piyasaya çıkmasına olanak tanıyan bir hızlı geçiş kartı olarak düşünebilirsiniz. Bu çok büyük bir gelişme. Bu düzenleyicilerin yani regülasyonu yapanların sadece direnmek yerine uyum sağlama isteğini de gösteriyor. Aynı anda C F T C de stabil kripto paraların yani U S D T gibi stabil kripto paraların türev piyasalarında teminat olarak kullanılmasına izin vermeyi araştırıyor. Bu biraz teknik gelebilir ama özünde bu dijital dolarlar ciddi finansal sözleşmeler için yeterince güvenilir deniyor. Bu kripto araçlarını geleneksel finansa daha önce görmediğimiz bir şekilde entegre eden devasa bir güven oyu. Peki sadece A B D mi? Hayır. Japonya ilk yene sabitlenmiş stabil kripto parasını onayladı ve İngiltere'deki finansal gözlemci kripto onaylarını hızlandırıyor. Mesaj çok net. Düzenleyiciler yani regülasyonu yapanlar kriptoyu kapatmaya çalışmıyor. Onu güvenli bir şekilde ana akıma nasıl getireceklerini çözmeye çalışıyorlar. İşte arkadaşlar bu daha fazla kurumsal sermayeyi çekmek için ezber bozan bir durum. E T F'ler tarafına bakalım. Regülasyonel temel atıldığına göre kurumsal paranın piyasaya kesinlikle akın etmesi şaşırtıcı değil. Bir kurumsal çağa tanıklık ediyoruz. Yeni çoklu varlık kripto borsa yatırım ürünlerinin onaylandığını gördük. Ama haftanın asıl manşeti BlackRock'ın E T H E T F'i yani Ethereum Borsa Yatırım Fonu oldu. Bu fonda rekor girişler yaşandı. Bunlar sadece perakende yatırımcılar değil, bunlar büyük finansal firmalar, emeklilik fonları ve servet yöneticileri.
Onlar Ethereum'dan bir pay istiyoruz ve bunu düzenlenmiş bir ürün aracılığıyla istiyoruz diyorlar. Bu Ethereum'a yasal, yatırım yapılabilir bir varlık sınıfı olarak duyulan güveni gösteriyor. Daha da ilginç bir şey var. Ödeme devi Stripe'ın Paradigm'la el ele verip özellikle gerçek dünya finansal hizmetleri için optimize edilmiş yepyeni bir blok zinciri başlattığını düşünün. Burada spekülasyon veya hızlı kar arayışından bahsetmiyoruz. Geleneksel finansın blok zinciri teknolojisini kullanarak verimli çalışması için gereken temel altyapının inşa edilmesinden bahsediyoruz. Bu finansın gelecek nesli için inşa edilen bir altyapı. Ve Bitcoin'i de unutmayalım. Halka açık şirketlerin elindeki toplam B T C miktarı artık şaşırtıcı bir şekilde bir milyon Bitcoin'i aştı. Bu akıl almaz bir miktar. Kurumsal hazinelerin Bitcoin'i geçerli bir varlık ve enflasyon koruması olarak görme eğilimi sağlam bir şekilde yerleşmiş durumda. Bu yönetim kurullarından gelen derin bir güven oyu aslında. Bitcoin ve Ethereum tüm bu kurumsal aksiyona nasıl tepki veriyor ona bakalım. Dijital altınımız Bitcoin bizim konsolidasyon dediğimiz bir dönemde yaklaşık yüz on iki bin ila yüz on beş bin dolar civarında nispeten dar bir aralıkta işlem görüyor. Ancak bu tür yatay hareketler kötü olmak zorunda değil. Genellikle büyük bir hareketten sonra piyasanın nefes alması, destek oluşturması ve bir sonraki yükseliş için momentum toplaması gerekir. Bitcoin hakimiyeti yüzde elli yedi altmış civarında güçlü kalıyor şu an. Bu bize onun hala piyasanın pusulası olduğunu söylüyor. Bu konsolidasyon bir sonraki büyük hamlesi için kurulan bir yay gibi de görülebilir. Öte yandan Ethereum etkileyici bir göreceli güç gösteriyor. Bitcoin konsolide olurken Ethereum dört bin yüz ila dört bin iki yüz dolar civarında yerini koruyor. Bu büyük ölçüde bahsettiğimiz E T H E T F'lerindeki rekor girişlerden kaynaklanıyor. Kurumsal para açıkça Ethereum'u hedefliyor. Onlar merkeziyetsiz finansın ve Web üçün bel kemiği olarak faydasını ve potansiyelini tanıyorlar şu an. Bu ikinci en büyük kripto para birimi için çok yükseliş içeren bir sinyal aslında. Peki piyasadaki genel hava ve altcoin hareketi ne durumda? Fırsat nerede? Genel kripto piyasa değeri bu hafta hafif bir düşüş gördü. Yaklaşık üç nokta sekiz ila üç nokta dokuz trilyon dolar civarında seyrediyor. Yani büyük bir düşüş yok. Ancak önceki rallilerden sonra kesinlikle bir soğuma var, yüzde iki üç civarında. Ancak bu yüzey seviyesindeki soğumanın altında altcoin piyasasının belirli alanlarında büyüleyici bir risk alma hissiyatı görüyoruz. Genel piyasa nefes alırken bazı altcoin'ler kesinlikle parlıyor. Mesela Solana ve hatta Dogecoin bu hafta kayda değer kazanımlar elde etti. Bu büyük paranın B T C ve E T H'e odaklandığı sırada perakende yatırımcıların ve traderların hala diğer, bazen daha spekülatif varlıklarda fırsatlar aradığı anlamına geliyor.
Ayrıca Benqi ve Numeraire gibi daha küçük coinlerde de önemli yükselişler gördük. Bu konsolide olan bir piyasada tipiktir. Daha büyük varlıklar soğuduğunda sermaye daha yüksek yüzde kazançları arayan daha küçük projelere akar. Ama unutmayın, yüksek potansiyel kazanç daha yüksek risk demektir. Buradaki temel çıkarım, piyasa iki yarıdan oluşuyor. Kurumsal para mavi çipli kriptolarda pozisyonlarını sağlamlaştırırken piyasanın bir kısmı altcoin'ler üzerinde aktif olarak spekülasyon yapıyor. Bu dinamiği anlamak mevcut ortamda yolunuzu bulmanız için hayati önem taşıyor. Peki sonuç ve sonraki adımlarımız nasıl olmalı? Özetlemek gerekirse kriptodaki bu hafta sadece fiyat çizelgeleriyle ilgili değil, bu temel bir değişimle ilgili. Çok daha entegre, regüle ve nihayetinde daha olgun bir kripto piyasasının zeminine tanıklık ediyoruz. Regülasyonel netlik, Bitcoin ve Ethereum E T F'lerine yönelik inkar edilemez kurumsal talep ve büyük oyuncular tarafından yeni blok zinciri altyapısının inşa edilmesi gibi nedenler kriptoyu ileriye taşıyan gerçek hikayeler. Kısa vadede piyasa konsolide oluyor olsa da bu altta yatan akımlar uzun vade yükseliş eğilimi taşıyor. Burası gözlemlemek, öğrenmek ve kendinizi düşünceli bir şekilde konumlandırmak için iyi bir dönem. Peki sırada ne yapmalısınız? Bilgilenmeye devam edin. Bu piyasa çok hızlı hareket ediyor. Regülasyonel duyuruları takip edin. Kurumsal paranın belirli varlıklara nasıl akmaya devam ettiğini izleyin ve herhangi bir yatırım kararı vermeden önce her zaman kendi araştırmanızı yapın. Bu analizi faydalı bulduysanız ve bu kritik kripto trendlerinin önünde kalmak istiyorsanız beğen butonuna basmayı, henüz yapmadıysanız da kanala abone olmayı ve sonraki güncellemeleri de kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve sizden yorumlarda fikirlerinizi almak istiyorum. Bu hafta sizi en çok heyecanlandıran trend neydi? Fikirlerinizi yazın, tartışalım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.